Yandaki üçgen dik prizmada A D on santimetre, A E altı santimetre, D C on iki santimetre olduğuna göre bu prizmanın alanı ve hacmi hangi şıkta doğru verilmiştir? altı ve on, Pisagor bağıntısına burayı sekiz buluyoruz. Tabanda da aynı şey geçerli. altı, sekiz, on. Hacim dediğimiz şey taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanımız altı çarpı sekiz bölü iki. Yüksekliğimiz on iki. Sadeleştirme yaparsanız dört. dört kere altı yirmi dört. yirmi dört çarpı on iki iki yüz seksen sekiz. Hacmimiz iki yüz seksen sekiz olacak. Sadece bir şıkta var. Cevap Ceyhan. Diğer soru. T düzleminde bulunan eşkenar üçgen dik prizmada K L altı kök üç, B K dört santimetre ve C D D B'ye eşittir. A noktasında bulunan bir karınca prizmanın yüzeyinden gitmek ve D noktasına uğramak şartıyla en kısa yoldan K noktasına ulaşmak istiyor. Karıncanın alacağı yol nedir? A noktasından çıkacak, D, D noktasına uğrayarak K noktasına ulaşacak. K noktası burada, A noktası burada. D noktasına uğraması için yapacağı hareket şudur. Yüzeyinden dediği için dış, en kısa dediği için dış yüzeyinden A noktasından şuraya ve buradan da şuraya gitmesi gerekiyor. K L altı kök üç verilmiş. K L altı kök üç. O zaman buralar üç kök üç, üç kök üç olacak. B K dört verilmiş. dört, üç kök üç. Buradan Pisagor bağıntısını kullanacaksınız. dört ile üç kök üçün kareleri D K'nın karesine eşittir. üç kök üçün karesi yirmi yedi. dördün karesi on altı. Topladığınız zaman elli üç. D K'nın D K'nın karesi kırk üç. O halde D K karekökünü alırsak her iki tarafın kök kırk üç olacak. A D'yi hesaplayalım aynı şekilde. Eşkenar üçgen olduğuna göre altı kök üç, burası da altı kök üç oluyor. üç kök üç, altı kök üç. Pisagor bağıntısını uygularsanız veya otuz altmış doksan üçgenin özel halidir. otuzun karşısında üç kök üç var. Kök üç katı üç kök dokuz, yani kök dokuz da dışarıya çıktığında dokuz. A'dan D'ye olan mesafede dokuz birimdir. Alacağı yol dokuz artı kök kırk üç ya da kök kırk üç artı dokuz. Cevap Denizli.
Diğer soru, şekildeki eşkenar üçgen dik prizmanın ayrıt uzunlukları toplamı kaç santimetredir? Bakın bir kenarı bir bölü üç verilmiş. Eşkenar üçgen olduğu için üç ile çarptığınızda bir tanesinin çevresini bulmuş olacaksınız. üç ile bir bölü üçü çarparsanız eğer üçler gidecek ve bir santimetre olarak bulunacak. Alt taban var bir de. Bunun da çevresi bir santimetredir. iki santimetre. Şu yüksekliklerden üç tane var. Her birinin uzunluğu üç. üç çarpı üçten yüksekliklerin toplamı da dokuz. Dolayısıyla ayrıtlar toplamı iki artı dokuzdan on bir. Cevap Ceyhan. Diğer soru, yukarıda açık şekli verilen üçgen prizmanın yüzey alanı kaç santimetre karedir? Şu sekiz santimetrelik uzunluk kapatıldığı zaman şurayla çakışacak. Dolayısıyla şu altı santimetrelik uzunlukta şurayla çakışacak altı. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından altı, sekiz, on üçgenidir prizmamızın tabanı. Yüzey alanı soruluyor. İki taban alanı artı yanal alandı toplam alanımız. Taban alanımız altı çarpı sekiz bölü ikiden iki çarpı altı çarpı sekiz bölü ikiden ikiler gitti. kırk sekiz. Yanal alanımız taban çevresi çarpı yükseklikti. Taban çevremiz altı artı sekiz artı ondan yirmi dört. Yüksekliğimiz yirmi. kırk sekiz artı dört yüz seksen beş yüz yirmi sekiz yapıyor prizmamızın yüzey alanı. Cevap Adana. Diğer sorumuz, şekilde D C on, A E ve E B on üç olan üçgen dik prizmanın yarısı su ile doludur. Suyun hacmi üç yüz santimetre küp ise prizmanın yanal alanı kaç santimetre karedir? D C on verilmiş. D C on ise burada A B de on olacak. A B kenarına inilen yükseklik hem kenar ortay hem açıortay, çünkü ikizkenar üçgen. Burada özel Pisagor üçgenimiz var. beş, on iki, on üç üçgeni. O halde prizmanın taban alanı on çarpı on iki bölü ikiden altmıştır. Suyun hacmi üç yüz ise prizmanın hacmi altı yüz demektir. Taban alanımız altmış. Hacim taban alanı çarpı yükseklikti. altmış çarpı H altı yüz ise H eşittir on olacak. Yüksekliğimiz, cismin, prizmanın yüksekliği on ise yarısına kadar su doluydu. beş, beş. Prizmanın yanal alanı soruluyor bize. Yanal alanı taban çevresi çarpı yüksekliktir. Taban çevremiz on üç artı on üç artı ondan otuz altı. Yüksekliğimiz de on. otuz altı çarpı ondan üç yüz altmış santimetre karedir yanal alan.
Diğer sorumuz, yandaki şekilde verilenlere göre şeklin yüzey alanı kaç santimetre karedir? Burada her yüzeyi ayrı ayrı hesaplayacaksınız. Önce şu dikdörtgeni hesaplayalım. altı kere sekiz kırk sekiz. Bundan arka tarafta da var bir tane. kırk sekiz çarpı iki. Ön taraf şu büyük dikdörtgenimizin yüksekliği altı. Uzun kenarı da on iki. on iki çarpı altıdan yetmiş iki. Bunun aynısından arka tarafta da var. yetmiş iki çarpı iki. Alt yüzeyimiz var. sekiz çarpı on ikiden doksan altı. Bunun üst yüzeyi yok dikkat ederseniz. Onun yerine ne var? Üçgen prizma konmuş. Üçgen prizmanın alanlarını hesaplayacağız. Şurada yüksekliğimiz şu kenar sekiz olduğu için dört dört ayrılacak. Çünkü ikizkenar üçgen ve yüksekliğimiz üç olmak zorunda. üç dört beş üçgeni. Şu dikdörtgenin kısa kenarı beş, uzun kenarı on iki. Dolayısıyla on iki çarpı beşten altmış. Diğer tarafta da aynısından var. iki çarpı altmış. Ön taraftaki üçgen sekiz çarpı üç bölü iki. sekiz çarpı üç bölü iki. Bu üçgenden bir de arkada var. Çarpı iki. Bunları tek tek hesaplayıp toplayacağız. İkiler gitti. yirmi dört. Üçgenleri hesaplamış olduk. Şu dikdörtgenler iki çarpı altmıştan yüz yirmi. Şu dikdörtgenler kırk sekiz çarpı ikiden doksan altı. Ve şu dikdörtgenler yetmiş iki çarpı ikiden yüz kırk dört. Eğer taban dahil değilse bunların toplamı. Taban da dahilse doksan altıyı da ilave edeceğiz. Toplayalım. altı, on, on dört. Elde var bir, on, on dört, on sekiz. Elde var bir, üç. üç yüz seksen dört. A şıkkı. Eğer taban da dahilse üç yüz seksen dörde doksan altıyı da ilave etmiş olacaksınız. dört yüz seksen olacak. Cevap Bursa olacak. Diğer sorumuz, şekildeki üçgen dik prizma şeklindeki Kızılay çadırının yapımı için kaç metrekare kumaş kullanılır? Aynı şekilde yüzey alanına bakacağız. Burası beş çarpı ondan elli metrekare. Arka tarafta da yine beş çarpı ondan elli metrekarelik bir alan var. Ön taraftaki üçgenin alanı. Burası dört dört ayrılacağı için yüksekliğimiz üç. sekiz kere üç yirmi dört bölü ikiden on iki olacak bu alan. Arkada da aynı üçgenden olduğu için yirmi dört. İki tane üçgen. Topladığınız zaman yüz yirmi dört metrekare kumaş kullanılmış olacak. Cevap Bursa.
Bir düzgün altıgen dik prizmanın taban aygıtlarından birinin uzunluğu sekiz santimetre. Hacmi beş yüz yetmiş altı kök üç santimetre küp ise prizmanın yüksekliği kaç santimetre karedir? Düzgün altıgende köşegenleri çizdiğiniz zaman karşılıklı köşelerden altı tane eşkenar üçgen elde edersiniz. Dolayısıyla altıgenin alanı altı çarpı a kare kök üç bölü dörttür. A kare kök üç bölü dört eşkenar üçgenin alanı. altı tane eşkenar üçgen elde ettiğimiz için altı a kare kök üç bölü dört. Bu taban alanımız. Yüksekliğimiz h. Bu neyi verecek? Hacmi. Yerine yazalım. Hacim altı yüz, beş yüz yetmiş altı kök üçtü. altı çarpı a kare a'yı sekiz verdiler. altmış dört h bölü dört. altmış dört kök üç h bölü dört. Kök üçler birbirini götürecek. Götürdü. altmış dördü dörde böldüğünüz zaman on altı. beş yüz yetmiş altı eşittir. on altı çarpı altı doksan altı h. H buradan altı santimetre çıkıyor. Cevap Ceyhan. Diğer sorumuz, boyutları altı desimetre, sekiz desimetre ve on desimetre olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tahta blok bir santimetre kalınlığında tahtalara ayrılarak bir evin salonuna döşenecektir. Bu tahtalarla en fazla kaç metrekarelik alan döşenebilir? Önce şunları santimetreye çevirelim çünkü bir santimetrelik kalınlıkta bloklara ayrılacak. yüz santimetredir, seksen santimetredir, altmış santimetredir. Bu bloğun hacmi yüz çarpı seksen çarpı altmıştır. Tahtanın kalınlığı bir santimetre olacak deniyor. bir santimetreye böldüğümüz zaman o tahtanın yüzey alanını bulmuş oluruz. altı kere sekiz kırk sekiz, bir, iki, üç, dört. kırk sekiz bin tane, kırk sekiz bin santimetre karedir tahtaların alanı. Bunu metrekareye çevireceğiz. Alan ölçüleri ikişer ikişer sıfır silerek hesaplanıyordu. iki sıfır sildiğinizde dört bin sekiz yüz desimetre kare, iki sıfır daha sildiğimizde kırk sekiz metre kare olacak. Cevap Bursa.
Sonraki soru, dikdörtgenler prizması şeklindeki asansöre küp şeklindeki kutulardan doldurulup on dördüncü kata çıkarılacaktır. Asansörün eni bir metre, boyu iki metre ve genişliği bir metre olduğuna göre bir kenara elli santimetre olan küplerden kaç tanesi asansöre konulabilir? Burada asansörün hacmini hesaplayacağız. Asansörün hacmi taban alanı çarpı yüksekliktir. Yani üç boyutun çarpımıdır. bir çarpı iki çarpı birden iki metre küptür asansörün hacmi. Küplerin hacimleri santimetre cinsinden verilmiş. Santimetre cinsinden hesaplayalım. Bir küpün bir aygıtı diğer aygıtlarına eşit. Dolayısıyla bir aygıtının uzunluğunu kendisiyle çarpıyoruz üç kere. elli çarpı elli çarpı elli. yüz yirmi beş bin santimetre küp. Metre küpün santimetre küpe bölünemeyeceğini biliyoruz. Metre küpü santimetre küpe çeviriyorum. Hacim ölçüleri üçer üçer sıfır silinir. üç sıfır eklediğinizde desimetre küp, üç sıfır daha eklediğinizde santimetre küp. Yani altı tane sıfır eklemeniz gerekiyor. iki milyon santimetre küp. Böldüğünüz zaman kaç tane küp sığdırabileceğimizi bulacağız. üç sıfır buradan sildik. üç sıfır buradan sildik. iki bini yüz yirmi beşe böldüğünüz zaman cevabı on altı olarak bulursunuz. Cevap Ceyhan. Diğer soru çözelim. Ali ile babası yeni aldıkları köpekleri için bahçeye bir kulübe yapmaya karar verirler. Boyutları şekildeki gibi olan bu kulübenin kapısının yerden yüksekliği altmış santimetredir. Kulübe tamamlandıktan sonra babası kulübeyi Ali'nin boyamasını ister. Buna göre Ali kaç santimetre kareli alanı boyamalıdır? Kulübe kapısının üst kısmı yarım daire şeklinde olup kapı boyanmayacaktır. Şimdi burada tüm alanı bulacağız. Sonra kapının alanını bulup çıkartacağız. Tüm alan şu şekilde. seksen çarpı seksen burası. Şu dikdörtgenin alanı. Arka tarafta da aynı dikdörtgen olduğu için çarpı iki. Şu ön taraf altmış santimetre genişliği var. seksen santimetre yüksekliği. Yani altmış çarpı seksen. Arka tarafta da aynısından var. Çarpı iki. Bu kapının alanını çıkartacağız en son. Üst tarafı hesaplayalım. Şu dikdörtgenin genişliği elli. Uzunluğu seksen. elli çarpı seksen. Arka tarafta da yine elli çarpı seksen olduğu için çarpı iki. Şurada üçgenin alanını hesaplayacağız. Yükseklik indiğiniz zaman ikizkenar üçgen olduğu için otuz otuz ayıracak. elli. üç dört beş üçgeninin on katı demektir. otuz kırk elli. Buranın alanı altmış çarpı kırk bölü iki. iki tane olduğu için bölü ikiyi siliyoruz. altmış çarpı kırk. Bunları toplayalım. seksen çarpı elli çarpı iki. elli kere iki yüz. seksen ile çarptığınız zaman sekiz bin. kırk çarpı yirmi iki bin dört yüz. seksen çarpı seksen çarpı iki. sekiz kere sekiz altmış dört. iki ile çarptınız yüz yirmi sekiz. on iki bin sekiz yüz. altmış çarpı seksen çarpı iki. altı kere sekiz kırk sekiz. iki ile çarptınız doksan altı. dokuz bin altı yüz. Bunları toplayacağız ve şu kapının alanını çıkartacağız. Kapının yerden yüksekliği altmıştı ve üst kısmı yarım daire. Yarım daire de şurası kırk. Çapı kırk ise yarıçapı yirmi demektir. yirmiyi çıkarttığınız zaman dikdörtgen şeklinde kalan kısım kırk santimetre yükseklik, yüksekliğe sahip demektir. kırk çarpı kırk. Yarıçapı yirmi olan yarım daireyi de çıkartacağız. Dairenin alanı pi r kare yarım olduğu için bölü iki diyorum. Buraları çıkartmış olacağız. kırk çarpı kırk bin altı yüzü çıkartacağız. Pi'yi üç alıp üç çarpı yarıçap yirmi demiştim. yirminin karesi dört yüz bölü ikiden iki yüz. Burası da ne yapıyor? altı yüz. iki bin iki yüzü tüm sonuçtan çıkartacağız. Burayı toplayalım. on iki, altı daha on sekiz, elde var bir, on, bir de burada yirmi, yirmi iki, elde var iki, otuz iki bin sekiz yüz. iki bin iki yüzü çıkartalım. otuz bin altı yüz santimetre kare. Cevap Bursa. Diğer sorumuz, yukarıda üçgen prizma şeklinde verilen takvimin yan yüzeyleri kapalıdır. A B eşittir A C ve C D on altı ve B C on santimetre ise takvimin yüzey alanı kaç santimetre karedir? A B A C'ye eşit. A B A C'ye eşit. O halde şurası altmış derece verilmiş. Burası da altmış derece olacak. C D on altı, C D on altı. O halde A E de on altı. B C on. altmış altmış ise buraya da altmış derece kalıyor. Dolayısıyla bu eşkenar üçgen. Dolayısıyla şuralarda on olmak zorunda. Takvimin yüzey alanı. Öncelikle yan yüzeyleri kapalıdır deniyor. Oraya dikkat edelim. Yan yüzeyleri kapalıdır. O halde şu eşkenar üçgenlerin alanlarını hesaplayacağız. Eşkenar üçgenin alanı a kare kök üç bölü dörttü. A burada on. onun karesi yüz.
Kök üç bölü dörtten yirmi beş kök üç. Bu üçgenden iki tane olduğu için üçgenlerin alanları toplamı elli kök üç. elli kök üç olmayan şıklar gitti. Bir de yan yüzeylerini hesaplayacağız. Şu dikdörtgenin alanı on altı çarpı ondan yüz altmış. Bun, bunun gibi üç tane üçgen var. Şurası da on altı çarpı on. Alt tarafta on altı çarpı on olduğuna göre yüz altmış ile üçü çarptınız dört yüz seksen. İkisinin toplamı dört yüz seksen artı elli kök üç, yani cevap Ceyhan. Ayrıtları dört metre, beş metre ve altı metre dikdörtgenler prizması şekildeki dep-, şeklindeki depoya kaç litre su doldurulabilir? Hacim nedir deniyor. Taban alanı çarpı yüksekliktir hacim. Taban herhangi iki kenarın çarpımıdır. dört ile beşi taban olarak kabul edebilirsin. dört çarpı beş. Yükseklik de altı olmak zorunda. dört kere beş yirmi. altı ile çarptın. yüz yirmi metre küp. Bize kaç litre diye soruluyor. Litrenin diğer karşılığı desimetre küptür. Desimetre küpe çevirirseniz hacim ölçüleri biner biner yüz yirmi bin litre olacak. Cevap Denizli.